Çok kötü kullandı Valhalla. Anatolia'nın atağı. Anatolia'nın atağı derken Atakan girdi araya. Atakan'dan şık bir alım Berk'e. Berk. Berk Doğan'a Nedim. Nedim ve gol. Nedim Uysal'ın golüyle Volkan'dan şık bir alım Berk'e. Berk. Berk Doğan'a Nedim. Nedim ve gol. Pres geldi. Tekrardan taç atışı Valhalla'nın. Valhalla uzun kullandı taç atışını. Doğan'a gelmedi. Anatolian hızlı çıkıyor atağa. Anatolian atağa derken gol. Kim attı golü? Golü kim attı? Anatolian atağa derken gol. Kim attı? Volkan taçı kullanıyor. Volkan'dan hızlı bir pas. Doğan'a. Doğan. Doğan Berk'e. Berk vurdu. Çok kötü bir cross. Yan Ege'ye geldi. Ege sol kanata döndü. Sol kanattan bir deneme. Nedim vuruyor. Top out'a çıkıyor. Doğan'dan şık bir vuruş. Top out'a çıkıyor. Bir korner atışı. Berk'in Berk'in pozisyonu. Top out'a çıkıyor. Volkan taç atışını kullanacak. Volkan'dan taç atışı. Uzun kullanıyor. İçeriye boşluk. Doğan vuruyor. Az farklı yukarıya çıktı. Anatolia'nın pozisyonu derken Nedim girdi araya. Atak Valhalla'nın. Doğan gidiyor. Nedim'e vurdu. Nedim UYSAL. Takımına üçüncü golünü getiriyor. Kendisinde üçüncü gol. Doğan gidiyor. Nedim'e vurdu. Nedim UYSAL. Pas yapıyor derken Doğan kaptı topu. Nedim'le paslaşıyor. Nedim. Nedim'den bir şut direkten döndü. Uzun bir top. Valhalla oyuncular topu savurdu. Can'dan ortaya Doğan'a. Doğan'dan bir şut ve gol.
Kendi topu içeri alıyor.
Doğan Çakar. Can'dan ortaya Doğan'a. Doğan'dan bir şut ve gol.
Kendi topu içeri alıyor.
Nedim'den güzel bir pas. Can'a. Can vuruyor. Kaleci. Tekrardan Nedim'e. Nedim. Tekrardan Can'a döndü. Derken Can
Oyna oyna oyna. Sizlik bir şey yok.
Anatolia Anatolia'nın şutu ve gol. Kim attı hocam? İsim? İsim?
Bir şey yok.
Anatolia Anatolia'nın şutu ve gol. Kim attı hocam?
Uzatma. Oyna.
Ben söylerim hocam bitirin diyor. Doğan uzun bir top. Kaleci şık bir kurtarış. Anatolian hızlı çıkmaya çalışıyor. Derken Doğan girdi araya. Volkan uzaklaştırdı topu. Şut az farklı yukarı çıktı. Volkan topun başında. Volkan. Volkan geldi. Kaleci çıkarttı ve Berk tamamladı. Volkan geldi. Kaleci çıkarttı ve Berk tamamladı.